Arkadaşlar PUBG açacağım da arka. Anne beni koru tamam mı? Ne öyle ses konuşuyor?
Yok canım öyle istiyor.
Ha şimdi açılınca şeye bassana geri maça girmeye.
Tamam bekle ama. Ben şu an ekranım bir açılsın.
Ne yazıyor?
Tamama bas. Tekrar mücadeleye gir diyor. Tamam.
Oğlum. <laughs> Bir daha giriyoruz.
Böyle biraz oyuna girdiğim zaman canını biraz fullemiyor yani. Osursak öleceksin. Sonra diyorsun niye hızlı ölüyorum. Bak ben hep 2 dakikada bir şeyler içiyorum.
Tamam oradayım. Hop. Tamam kendini buraya sakla. Ay. Benzin mi? Çıkarken görmemişim de. Böyle gidecektim bir şey olmaz. Birazcık da içecek alalım. Bir tane var <laughs> yetiyormuş. Güzel bayağı pompalı mermim var. Böyle iyi geliyor. Bu şeyler. Oo, bu dürbünü bulmuşuz ya. Anne.
Hı.
Param varsa bana versene. Gerek kalmadı dürbün buldum.
Oo, buraya fişek atmışlar be.
Vallahi görülmemiş. Kaptan 23.
Kesin bütün oyuncular şimdi oraya. Oo, bir de alan dışı. Motorlarımızı alıp gidelim.
Benim motor var ya.
Ben motorumla baskına gideceğim.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Hadi.
Benim motorum direğe sıkıştı bak.
Lan bunları kim böyle yaptı? Lan binilmiyor da sürülmüyor.
Benim motorum nerede?
Lan sen ikisini iç içe sokmuşsun. Manyak. Ben gidiyorum buradan.
Ben yapmadım.
1 dakika 34 saniye sürem var.
Gel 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 çatımda gel, bisiklet vardı. Gel onunla gidelim.
Tamam sen onu al gel.
Allah'tan bisikleti almışım, bisiklet.
Uy, burada buggy gidiyor lan. Dur, önümüze buggy gidiyor buradan. Lan bizi götür buradan, kaçır. Beni kaçır. Beni kaçır buradan, kaçır.
Pika.
Buggy'nin üstünde 2 kişi vardı.
Kesin bu evlere geldi az önce bunlar.
Burada bayın yok.
Ya içeri park etmiş abi. Abi küçük kulübeye gitsek mi buradakine?
O vallahi orada çok varmış bak, küçücük tek bir tane bir şey. Abi gel, bir şey gördüm. O adam var, gel.
Nerede?
Tek başına. İnşallah ama motor değildir. Ya da bisiklet değildir.
Lan bu evler dolu olmasın?
Ana direktmiş ya. Direkt direkt. Ana neden şöyle basıyorum diyeceksiniz öyle daha hızlı. Arkadaşlar isterseniz siz de öyle deneyebilirsiniz.
16 kişi var.
Gel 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 buralara gel durak.
Ben artık bisikletle gezmeyeceğim. Yürüyerek gezeceğim, pusarak. Aa, orada fil var lan evlerin orada.
Dadavayı gel.
Gitsek orada yerlere pusak. Ben şuraya yere yatacağım.
Fil hareket etti.
Şöyle bakıp pusak azıcık. Açıkta gitme, gezme, git bir ağacın altına yat.
Yattım.
Bak şuradan gidiyorlar. Sen orada bekle, ben burada.
O ağaçları çok az inceleyebiliyorsunuz. Üzere. Bu silah yatar seni.
Aa, oraya drop düşmüş tam şuranın orada.
Hayır hayır, şurada bir şey var. Neden yana neden bir morluk var? Hareket. Ana yanlışlıkla sıkarsam ne olur?
Sıkma, burası çok tehlikeli bir yer. Tam verdi.
Anne. Burada ne yapıyorlar orada bekle?
Yat yere, arkadan da biri geliyor. Aa, bu aşağı, aa, burada da biri var burada. Bunu vurayım mı?
Ay, ay Filiz, anne Filiz bize geliyor.
Aferin sana. Ya ne yaptın ya?
O diğeri sana sıkacaktı. O taşın arkasındaki.
Ya sıksındı ya, boş ver.
Dur belki biz ortalığı biz karıştırdık ha.
Bir tane birisini vurdun diye herkes birbirlerinin içine etmeye başladı.
Ortalığı karıştırdık. Ortalığı nasıl karıştırdık ama?
<laughs> Sanki sınıfı kaynattık ya. Bekle videoyu bitireceğim, tamam mı? Ay çok komik <laughs> değil miydi? Gülmekten neredeyse çatlıyordum. Çat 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 çat. Öyle çatlıyordum ya. <laughs> O ne biçim böyle işte.